Herkese merhaba. Yine bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Her zaman olduğu gibi soruyu çözmeniz sizler açısından faydalı olacaktır. Dolayısıyla videoyu burada durdurup soruyu çözmenizi öneriyorum. Soruda verilenler, burada bir açıortay verilmiş. Buraları isimlendirelim. A, B, C, D noktası olsun. Şimdi bu soruda aslında sizlerin ölçülmek istenen bilgisi açıortay ile ilgili özellikler, kare ile ilgili özellikler ve üçgende benzerlik. Tabi bu soruyu trigonometriden de yapabilirsiniz. Ben burada kendi çözüm yolumu sizlerle paylaşacağım. Sizler de kendi çözüm yolunuzu yorumlarda paylaşabilirseniz sevinirim. Ayrıca bu soruyu çözemiyorsanız yine dediğim gibi kare özellikleri, açıortay özellikleri ve üçgende benzerlik konusuna tekrar geri dönüp bakmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi burada açıortay ile ilgili bilinebilecek temel özelliklerden bir tanesi açıortayların kollarına inen dikler. Bakın burası kare olduğu için dik açı olacak. D noktasından açıortayın koluna ben bir dik indirdiğimde burası x ise burası da x birim olacaktır. Burası y ise şurada F noktası dersem AF'de y birim olacaktır. Bakın bu açıortaya alfa alfa dersem ve beta açısı 90'a tamamlayanı olsun. Şurada DFC üçgeninde bir dik üçgen. Dolayısıyla şuradaki açının da ne olması lazım? 2 alfa olması lazım. Bakın iki tane kare verilmiş. Aslında bu bir domino taşı. ABY ise BC'de ne olacaktır? 2y birim. Bakın ABC üçgeninde bir kural var. Beta'nın karşısı y ise 2 alfanın karşısı 2y birim olmakta. Aynı şeyi ben DFC üçgeninde de söyleyebilirim. Beta'nın karşısı x, 2 alfanın karşısı ne olmalı? 2x birim olmalı. Dolayısıyla Pisagor teoreminden DC uzunluğunu bulmak isterseniz x kare artı 4x kareden DC uzunluğu. Tabi bunun karekökünü de alacaksınız. DC'nin karesi olacak. DC o zaman ne olacak? X kök 5 olacak. Bakın x ve y arasındaki ilişkiyi çok rahat bir şekilde kolaylıkla buldum. O zaman ne diyebilirim? 2y eşittir x parantezinde 1 artı kök 5 diyebilirim. Ya da x artı x kök 5 diyebilirim. Y ile x arasındaki ilişki kolaylıkla, rahatlıkla bulunabilir. Y bölü x ne olacaktır? 1 artı kök 5 bölü 2 olacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kendi çözüm yolunuzu yorumlarda belirtebilirseniz sevinirim. Bir sonraki soru çözümüne kadar görüşmek üzere. Hoşça kalın.